Efendim merhabalar. Bu videoda Google Form kullanarak cevaba göre soruya gitme özelliğini nasıl kullanırız? Bunu nasıl organize ederiz? Bunu göreceğiz. Ne demek cevaba göre soruya gitme? Yani birinci sorunun cevabını hayır verenler, siz hangi soruya gitmelerini istiyorsanız, hangi videoyu izlemelerini istiyorsanız oraya gitsinler. Bunun nasıl yapılacağını göreceğiz. Gördüğünüz gibi bir Google Form açtım. Ben rastgele bir form oluşturacağım. Yemek olsun formumuzun ismi. Şimdi bunu yaparken bölmeleri çok fazla kullanacağız. Bölüm ekleleri çok fazla kullanacağız. Bir bölüme birden fazla soru ekleyebilirsiniz ama birden fazla yönlendirmeli soru eklemenizi tavsiye etmem. Çünkü çok daha kompleks bir yapı yaratmış olursunuz. Çakışmalar olabilir. O yüzden bölüm bölüm çalışmanız çok daha güzel olacaktır. Ben şimdiden bir bölüm açayım. İkinci bölüm olsun bu da. Şimdi bakın. Birinci bölüme bir soru ekleyeyim. Yemek yedin mi? Birinci seçeneğimiz evet. İkinci seçeneğimiz hayır. Üçüncü seçeneğimiz de cevap vermek istemiyorum olsun. Aşağı yeni bir sekme açtık. Şimdi birinci soruya yemek yedin mi sorusuna evet diye cevap verenlerin buraya gelmesini istiyorum ve onlara ne yedin diye sormak istiyorum. Sorumuzu ekledik. Ne yedin? Elma, armut. Cevap vermek istemiyorum. Evet diyen çocuklar buraya gelecekler. Hayır diyen çocukların gideceği soruyu yazmak için yeni bir bölme açıyorum. Bu bölmenin ismi de neden yemedin? Soru ekliyorum. Neden yemedin? Vaktim yoktu. Param yoktu. Cevap vermek istemiyorum. Tamam. Cevap vermek, birinci soruya cevap vermek istemiyorum diyenleri de bir nota göndermek istiyorum. Bir bölme daha açıyorum. Bu bölümümüzün ismi not olsun. Buraya bir video eklemek istiyorum. YouTube'dan rastgele kahvaltının önemi diye bir videoyu buraya eklemek istiyorum. Bu videoyu buraya ekledim. Bakın burada bir videom var. Bunları düzeltebilirsiniz. Videoyu ortalayabilirsiniz. Şekliyle uğraşabilirsiniz. Büyütebilirsiniz, küçültebilirsiniz. Bir bölüm daha açayım. Burası da Rehberlik bölümü olsun. Buraya bir not düşmek istiyorum. Bir randevu al diyelim. Randevu sekmesi de ekleyebilirim bu arada ama şimdi onlara hiç girmeyeceğim. Tamam. Bakın bütün bölümleri hazırladım. Şimdi soruların gerekli olması lazım yoksa diğer bölüme geçebilirler. Biz diğer bölümlere geçmelerini istemiyoruz. O yüzden bütün soruların cevabını bir şekilde vermek zorundalar. Bu kısımlar hariç. Bu kısımlarda çünkü soru yok. Şimdi bakın. Yemek yedim mi dediğimde bu soruyla alakalı aşağıda 3 nokta var. 3 noktayı tıklıyorum. Yanıta göre bölüme git seçeneğini açıyorum. Yemek yedim mi? Evet diyen çocuklar ne yedin sorusuna gitsinler. Hayır diyen çocuklar neden yemedin sorusuna gitsinler. Cevap vermek istemiyorum diyen çocuklar rehberlik birimine gitsinler. O notumuzu görsünler. Aşağı gidelim. Ne yedin? 3 noktayı tıklayıp yanıta göre bölüme git diyoruz. Eğer yanıta göre bölüme git demezseniz bu şıklardan hangilerini cevaplayacak olurlarsa olsunlar bu bölümden sonra nereye gideceklerini de seçebilirsiniz. Yani herhangi bir soru cevaplamadan da nereye gideceklerini seçebilirsiniz. Bu bölümü hangi cevabı verirlerse versinler o zaman sizin buradan seçtiğiniz kısma giderler. Ama ben öyle istemiyorum. Ben soruya göre gitsinler istiyorum. Ne yedin? Elma diyen çocuklar kahvaltıyla ilgili videonun olduğu sekmeye gitsinler. Armut diyen çocuklar formu göndersinler, bitsin onların işi. Cevap vermek istemiyorum diyen çocuklar da yine rehberliğe gitsinler. O soruyu görsünler. Aşağı iniyorum. Aynı şekilde 3 noktayı yanıta göre vaktim yoktu diyenler video izlesinler. Param yoktu diyenler rehberlik bölümüne gitsinler. Cevap vermek istemiyorum diyenler formu göndersinler. Not kısmında bir soru olmadığı için bu bölümü izleyenler direkt formu göndersinler. Rehberlik kısmında da bir soru olmadığı için zaten son bölüm olduğundan direkt bu kısım formu gönder kısmıyla birlikte gelecek. O yüzden buna ekstradan bir şey seçmemize gerek yok. Ama çoktan seçmeli bir soru türü seçseydim istersen bu bölümden de ister birinci bölüme ister üçüncü bölüme istediğim bölüme yönlendirebilirdim. Bakalım şimdi ne oldu? Bakın çocuk yemek yedi mi sorusuna evet dedi. Ne yedin sorusu geldi. Geri diyorum. Hayır deseydi neden yemedin sorusu geldi. Cevap vermek istemiyorum dedi. Rehberlik servisinden bir randevu al bölümü geldi ve gönder seçeneği var. Hayır demiş olsun çocuğumuz. Sonraki bölüm diyelim. Vaktim yoktu Desin çocuk. Sonraki bölüm. Bakın videomuz geldi ve gönder şıkkı var. Param yoktu. Rehberlik servisinden bir randevu al. Cevap vermek istemiyorum. Direkt gönderme, formu gönderme kısmı geldi. Çünkü biz öyle seçmiştik efendim. Evet. Soruları önceden hazırlarsanız bir kaçış oyunu hazırlayacaksınız mesela. Çok güzel bir kaçış oyunu hazırlanabilir. Öğrenciniz cevap veremediğinde en başa dönsün. Bir video izledikten sonra o videoya göre sorular sorun. Videoyu izlemeden doğru cevabı veremesin ve izlemek zorunda kalsın. İstediğiniz bölümler arası dilediğiniz gibi geçişler yapın, notlar ekleyin, resimler koyun, parçaları toplasınlar. Bir parçayı bulmadan diğer bölüme geçemezsinler. Hayal gücünüzü kullanarak dilediğiniz gibi kaçış oyunları ya da farklı etkinlikler yaratabilirsiniz. Bunun için başka uygulamalara falan gitmenize gerek yok. Google Form gayet basit bir şekilde bu sorunu çözüyor. Hatta şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Ben Google Form'u bir form olarak, bir anket özelliği olarak kullanıyorum. Eğer ayarlar kısmından bunu bir teste dönüştürürsem buradaki sorulara puanlar da verebilirim. Hızlı yoldan giden, daha çabuk giden öğrenciler daha çok puan alabilirler. Yavaş gidenler daha az puan alabilirler. Bunları da organize edebilirim. Bunları deneyerek bulabilirsiniz ama asıl olan cevaba göre soruya gitme özelliği tam olarak bu şekilde. Kendinize çok iyi bakın. Kolay gelsin.